Babasına ya da annesine karşı neler kullanması gerektiğini. Şimdi bizim bu süreç ilk önce Iğdır Pozitif Düşünce Derneğimiz vardı. Pozitif Düşünce Derneğimizde din, dil, ırk, mezhep hiçbir şey gözetmeksizin orada herkesi ağırlıyor, bu konular hakkında konuşuyorduk. Ben Eczacılar Birliği'nin Iğdır temsilcisi olduğum için binam vardı. O binada da bir 60 kişi istihdam edebiliyordum. Orada oturup bu konuları konuşuyorduk. Ve bu Iğdır'a gelen değerli kişileri konuk ediyorduk. Sorular soruluyordu, şey yapıyordu. Tabii o düşünce, Iğdır Pozitif Düşünce Derneği'nde siyasi amaçla aday olanlar da gelip kendisini izah ediyordu. Bir 7-8 yıl ondan beraber olduk. Sonra bu otağı onu fazla götüremedik. Otağı kurduk. Burada da her konuda arkadaşlar daha ziyade önemli konularda gelip oturuyoruz, konuşuyoruz. Bugün de uyuşturucu üzerine konuştuk. Üniversiteden öğretim görevlileri olsun, Iğdır'da bu konularda bilgili insanlar olsun. Çağırıyoruz. Arkadaşlara da bir hafta öncesinden haber veriyoruz. Soru soracaklar, hazırlık yapacaklar. Ben 17 yıl Iğdır Milli Eğitim Müdürlüğü Koruma Yaşama Derneği Başkanlığı da yaptım. Okullarda yaptık. Aynı zamanda Doktor Mehmet Kum'la beraber okullarda briefing falan verdik, toplantılar da yaptık. Yok, Iğdırlı nedense buna fazla sahip çıkmıyor. Zaman içerisinde daha da oturacak zannediyorum. Bir de Iğdır'da değişik bir ortam var. Bizimkinde yok mesela. Azeri Kürt kesimi var. Kimisi geliyor, kimisi gelmiyor, kimisi şey yapıyor. Ama burada gördüğün kadarıyla hiçbir ayrımcılık yok. Biz de demin söyledim. Iğdır Pozitif Düşünce Derneği'nde din, dil, ırk, mezhep falan hiçbir ayrım olmaksızın sadece bu işe yoğunlaşarak konuşuyoruz. Bizim için unsur insandır. Zaten insan olmazsa hiçbir şey olmaz. Aday adaylarının hiç ayrım yapmadan topladık. Kendileriyle konuştuk. Onların düşüncesini aldık. Onlar kendilerini anlattılar, izah ettiler. Tabi o arada toplum dışarıdan insanlar da katıldı. Hangi partiden olursa olsun bizim için fark etmiyor. Onlar geldiler, konuştular, anlattılar. Yapacaklarını, Iğdır hakkındaki düşüncelerini. Mesela arkadaşlar da şu eksik, bu eksik, kütüphane istediler, futbol sahası istediler, şunu istediler. Yani böyle bir etkinliklerimiz oldu. Fakat sonra bunu biraz istismar konusu oldu. İşte şu şöyle söyledi, bu böyle söyledi. Biz de o konuda fazla ileriye gitmedik. Sözer Hoca bizim başkanımızdı demin burada oturan. Sonra da dedi ki ben abi bu işi bırakacağım. Bıraktı. Bu sefer bu Bırakmadık biz bu işin peşini. Bu düşünce otağını kurmuş olduk. Şimdi burada da gelen arkadaşlardan da yazarlar var, çizerler var, iyi kitap üreten arkadaşlar var. Onlar da geliyorlar, yazdıklarıyla beraber bize bir takım izahatlarda bulunuyorlar. Tabii Iğdır'ın geleceği için bunların daha fazla olması lazım. Mesela bu salonun da olması lazım. Iğdır'da kültür seviyesi gittikçe düşüyor. Yani ben çok eskisiyle yenisi arasında mukayese ettiğim zaman çok farklılık oluyor. Biz eskiden kitaplar birikmesin diye okuyorduk. Yeni çıkan kitapları okuyamayız, birikir diye okuyorduk. Şimdiki gençlere okuma düzeyi çok düşük. Ben bir defa bir arkadaşa Maxim Gorki'den bahsettim. Dedi ya Galatasaray'ın aldığı yeni futbolcu budur. Yani şimdi böyle bir üniversite talebesi bunu böyle söylerken insan ister istemez üzüntü içerisinde oluyor. Fakat üniversitemiz bu konuda daha biraz hazırlıklı, daha halka yönelik oldu, biraz yukarı tarafta olduğu için gidiş geliş azaldı. Biz de söyledik yetkililere. Bu konuda da üniversitelerde olursa daha iyi olur. Talebelere ulaşma, şey yapma. Eskiden ortaokul seviyesinde, lise seviyesinde toplantılar yapıyorduk. Nedense memleketin şeyinden midir, nasıl söyleyelim, siyasi yorumundan mıdır? Bunlara pek fazla ilgi göstermediler ya.
Çalışanı sokağa atamazsınız. Büfeler, bayiler, lokantalar, restoranlar var. Turizm.
Burada öğretim görevlileri, doktorlar, avukatlar, gazetecilerle konuları paylaşıyoruz. Genelde genç olarak sadece ben katılıyorum. Tabii kimi zaman arkadaşlarımı getiriyorum, kimi zaman getirmeye çalışıyorum. Katılımı fazlalaştırmaya çalışıyorum. Iğdır'da bunu başlattık. Genellikle birçok şehrimizde olmayan bir şey bu. Mesela Gençlik Spor tarafından verilen bir kurs var fakat edindiğim bilgiye göre ne kadar etkili olduğunu bilmiyorum. Çok az katılım var. Belediyelerin yarattığı bir eğitim olsun, gençliğe yönelik bir şey söz konusu değil yani Iğdır'da. Belediye tarafından da düşünce otağına bir destek, bir yanında durmasını istiyoruz. Belediyenin düşünce otağının yanında durmasını istiyoruz. Düşünce otağına her hafta geliyorum. Düşünce otağının gelişmesini istiyorum. Gelecek olan belediye, gelecek olan adaydan ya da adaylardan düşünce otağına destek verilmesini talep ediyorum. Bir kültür sanat yerinin oluşturulmasını istiyorum düşünce otağına ve kendini geliştiren insanların katılmasını, gencin, kadının, profesörün, doktorun katılması için iyi bir reklam olmasını da istiyoruz belediye tarafından.
Kızılderililerin barış çubuğu tüttürdükleri, aslında oradaki tütünü.